Işık yürüyüşü, fiziksel ve enerjetik arınma pratiği. Amaç, diz ve bel ağrılarının fiziksel ve enerjik düzlemdeki ağır frekans kalıntılarından kaynaklanan etkilerini arındırmak. Biz bu yürüyüşü mümkünse sabah güneş doğarken ya da gün batımında on ila yirmi dakikalık bir yürüyüş şeklinde yapmalıyız. Yürüyüşe başlamadan önce tercihen açık renkli kıyafetler, özellikle beyaz ya da pastel tonlarda kıyafetler seçmeliyiz. Sessizlikte ya da hafif doğa sesleri eşliğinde yürümeliyiz. Yanımızda ametist, selenit ya da obsidyen gibi koruma taşları taşıyabiliriz. Yürümeye başlamadan önce ayaklarımızı yere sağlamca basmalı ve üç derin nefes alıp içimizden şu cümleyi tekrarlamalıyız. Yeryüzünün ışığını ve gökyüzünün rehberliğini içime alıyorum. Her adımım bedenimdeki ağırlıkları çözüyor. Her adımda ayak tabanlarımızdan altın beyaz bir ışığın toprağa aktığını, oradan arınarak tekrar kalbimize döndüğünü hayal edelim. Bel ve diz bölgesinin çevresine nefes verirken şu cümleyle ışığı o bölgelerimize yönlendirelim. Bu ağırlık artık bana hizmet etmiyor. Şimdi ışıkla serbest bırakıyorum. Yürüyüş boyunca omurgamız dik olsun. Nefesimiz sakin ve farkında olarak nefes alıp verelim.